Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle sizlerle birlikte e, intro yapmayı bilmeyen arkadaşlarımıza, yani intro aslında değil ama intro arka plan e, yapmayı bilmeyen arkadaşlarımıza intro arka plan nasıl yapılır bunu göstereceğim. İlk önce tabii karakterinizin Gacha Club ya da Gacha Life olabilir <clears throat> ya da başka bir oyun da olabilir ama arka planı beyaz olması lazım arkadaşlar. Ve e, İşte arka plan yapacaksınız beyaz. Ondan sonra Ibis Paint lazım bir de size uygulama olarak. Ibis Paint'e girin. Ay bu ne ya? Ibis Paint'e girin. Galerime basın. Ve buradan ee, şey şuradaki artı işaretine basıyorum ben. Şunu biraz incelteyim. Hı. Tam telefon boyutunda olsun. Arkadaşlar böyle değil mi? Şimdi biz şu fotoğraflar yerine giriyoruz. Ben ee, şey esas almıştım şöyle. Şöyle bir küçükten şurada dursun. Yok. Gerek yok. Ee, sonra arkadaşlar şuradaki fırça tuşuna basın. Şurada sihirli değnek yazıyor burada. Ona, ona basın. Tıklayın. Sonra burayı basıyorsunuz. Burası değil pardon. Seçim alanını kaldır. Ay, pardon. Ay bu yanlış. Arkadaşlar tam olarak böyle yapmanız lazım. <clears throat> Ee, size şimdi anlatayım ben. Şöyle normal yapın. Ee, arkadaşlar bir dakika. İlk önce e, şuradan şeye basacaksınız. Burada biraz oraya boşluk bırakacaksınız ki tam olsun, gözüksün sizde. Ee, şu an böyle tamam diyeyim bir dakika. Fırçaya basayım. Bir dakika arkadaşlar. Ay böyle değil. Böyle yapacaksınız. Ay. <clears throat> Şimdi böyle oldu ya. Ee, tekrar şuradaki şeye basın. Şuradaki e, hani ok tuşu var ya, oraya basın. Ay burası değil pardon. Buna basıp yapacaksınız. Şöyle e, istediğiniz gibi yapın. Ben böyle yapacağım. Bacakları tam gözükmesin. Böyle bu benim okuldaki halim. <laughs> e, tamam şimdi böyle ya. Arkadaşlar şu diğer boş olanına basın. Bundan boyayacaksınız altına. Boyası değil. Ay bir dakika. Nerede orası? Arkadaşlar katmanını böyle yok edeceksiniz. <clears throat> ee, ondan sonra ve karakterin yani şey karakterinizi şuraya koyun. İstediğiniz gibi koyabilirsiniz. Şuraya da koyun. Ama ben buraya koydum. Ee, tamam şimdi burada beyazlıklar kaldı. Ben şu beyazlıkları yok edeceğim. Oldu mu? Olmadı. <laughs> Orayı ince yapmalıydım.
Ee, arkadaşlar ben bunları boyayıp geleyim. Evet, hepsini yaptım. Şöyle boşlukları kapattım. <clears throat> Sonra buraya istediğiniz şeyi çizebilirsiniz. Ama e, ilk önce şuradaki görüyorsunuz değil mi? Ona basın. Buradan şurası düz çubuk olan yer. Oraya basın ve şunu seçin arkadaşlar. Şöyle büyüklüğünü ayarlayın. Sonra bir renk seçin arkadaşlar. Beyaz, bence beyaz seçmeniz daha iyi olur sizin için. Böyle ay böyle bir yuvarlak yapın. Bir dakika, bu beyaz mı? Ay beyaz değilmiş ki bu. Ee, inşallah olmuştur diyeceğim ama olmadı ya. Tamam böyle. Sonra tekrar çıkabilirsiniz. Tekrar şurayı böyle kapatayım. <clears throat> Şimdi e, bununla aynı boyayı seçmeniz için aslında silgi kullanmayacaksınız. Bununla aynı boyayı seçmek için şuradaki fırçamıza dokunun. <clears throat> Ondan sonra şuradaki damlacıya bak basın. Mesela o damlacıya tekrar basın. O, mesela buraya bastığınızda onun rengini alıyor. Yani aynı renkten kullanabiliyorsunuz. Bakın mesela boyuyorum aynı renk. Şimdi çok ince yapmanız lazım. Sonra yine şuradaki e, az önce gösterdiğim çubuk tuşuna basın. Ve şuradaki e, <clears throat> şuradaki tuşa basın. Ay bu ne ya? E, şu aşağıdan şeklini düzenleyebilirsiniz. Ben böyle yapacağım. Ay böyle değil. Çok güzel desen çizdim ama böyle olmayacak. Ay ben ne çiziyorum ya? Aa. Neyse arkadaşlar, ben şunları çizeyim, hemen geliyorum. Arkadaşlar benim <laughs> elimden bu kadar geldi. Şu düz çizgiyle yapamadım. Siz de böyle elinizden gelen kadar yapabilirsiniz. Ay yok ya, ben düzelteceğim bunu. Arkadaşlar isterseniz boş da bırakı, bırakabilirsiniz. İçine böyle süsler yapabilirsiniz. Ee, arkadaşlar şimdi <clears throat> nerede orası? Heh, burada. Şurada e, kalemliğe basın tekrar kaleme. Sonra şurada hani yazı tuşu var ya, ona basın. İstediğiniz yeri seçin. Metin ekleye basın. Ve kanalınızın ismini yazın. Ben L P S Yaren yazacağım. Çünkü normalde de öyle. L P S Yaren. Unicorn emojisini koysam acaba oluyor mu? Aa evet oluyor, tamam. Ay. Hayvanlara gireyim ya.
Ay pardon. <clears throat> Biraz sesim böyle değişik çıkıyor. Çünkü gerçekten boğazım çok kötü ağrıyor. Ih. Tamam. Sonra çıkayım, buna gireyim. Ay çok mu yamuk oldu? Aynen çok yamuk oldu. Tamam. Tamam ya, oldu oldu, boş verin. Ay buradan çıkayım. Şimdi burada istediğiniz bir şeyle buraya çizebilirsiniz. Mesela ben sarıyla buraya kalp çizeceğim. Ama böyle kalp çizmeyeceğim tabii. Uy. Tamam şöyle. Böyle çizeceğim. Olmadı. Keşke cetvel olsa burada. Cetvelle ne güzel <laughs> yaparız. Tamam. Orası öyle duracak. Tam yapmadım. Öyle daha güzel oluyor bence. Ay güzel olmadı. Boş verin. Ben e, ben böyle yapmak istedim. Boş oldu. <laughs> Tamamen süsleyip geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar ben böyle süsledim. Siz başka bir şey yapabilirsiniz. Şimdi hoparlör gibi yapmak için e, beyaz bir boyayı alalım. Ay beyaz değil bu. Şöyle biraz büyüteyim. Ya düz çizgi olması lazım. Düz çizgi. Ay düz çizgi lazım. Tamam şöyle çizeyim ben. İşte. <laughs> Ya. Neyse boş verin boş verin. <clears throat> Böyle çizelim. Küçük olması önemli değil ama ben küçük yaptım. Siz büyük yapabilirsiniz. Sizin isteğinize kalmış.
Tamam, yaptık. Şimdi biraz şu kalemi küçültelim. Ee, şimdi hangi renk istiyorsanız onu yapın ama ben mavi yapacağım. Normalde mavi oluyor. Ee, şu şeyleri yapacağım. Ay bu değil. Böyle değil ya. Ay olmadı. Bunu aynı yapmam lazım yoksa tam ölçü olmayacak. Oldu ya, tamam tamam. Tamam. Ben bunu boyayıp geleyim. Tamam, boyayıp geldim. Ay olmadı. Şöyle yapmamız lazım arkadaşlar. Tamam oldu ya. <laughs> Ben tam yapamadım arkadaşlar. O zaman ben bir şey alayım. Geleyim. Arkadaşlar ben e, esas aldım. <clears throat> Şöyle e, hani ışıklar oluyor ya, onlardan esas aldım, kırptım. <clears throat> Aa, burada gözükmüyor. Oy. Çıkarmam gerekiyor. Hı, bunun üstüne yapacağım. Buradan yeni bir fotoğraf alacağım. <clears throat> Şurada kalsın. Yapalım.
Arkadaşlar <laughs> ben bunu koydum. Biraz küçük oldu ya. Evet. Bunu çıkaracağım. Hareketlendi. Ay bismillahirrahmanirrahim. Bu ne? Aa. Heh, böyleymiş pardon. Neyse boş verin. Hayır. Altta bir tane şey var. Neyse arkadaşlar bu kadar. Ee, şimdi efektlere geçebiliriz. İlk önce ben e, siyah renk alıyorum. Su, sonra şu pamuk rengini alıyorum. Böyle siyah yapıyorum. Tamam. Şimdi burada da e, beyaz boyayı alın. Normal fırçayı alın. Ay. Tamam. Ee, çok iyi oldu. Arkadaşlar böyle elimden bu kadar geldi. Sizi seviyorum. Arkadaşlar kanalıma abone olun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Görüşürüz ve bay bay. Videoma like at.